Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz efendim. Görüyorsunuz burada duvar kartlarına baktım. Ben burada şu setin yanındaki bu resmi beğendim ve çizmeye çalışacağız. Gelin yapalım. Ben video başlamadan yarısını yaptım. Böyle oldu. <coughs> Diyebilirsiniz çok kötü ama elimden geleni bu oldu. Boyamasını beraber yapacağız ama ben böyle çok fazla detaylı istemiyorum. Ama detaylı buldum yani. Yapabileceğim bir tek arkadaşlar detaylı bulabildiğim var. Bunu boyamak çok kolay olur ve sesim kısık pardon. Ve mikrofon kullanırsam ben. Aa, patı patı oraya bir dakika. Şimdi arkadaşlar bu oldu. Ama şu tarafları bir boşaltıyoruz gibi geldi ama boşaltmayacağım. Şu an gide gide şu an çok kötü çiziyorum diyeyim. Neden diye soranlar varsa öyle. Çok kötü. Bu o kadar minik ki boyaması çok zor olacak diyeyim ben. Ay sen neden çıktın bu arada? Diyebilir miyim sen neden çıktın? <coughs> O pembenin açık tonu lazım bana. Bu okeyim yani. Ben artık Manifest'i çok seviyorum. Aslında neden hiç Manifest'i sevmeyen olsun ki, severler ya. Mesela o kadar çok popüler ki Manifest. Çok güzel, evet, bayılıyorum ben. Ve en çok sevdiğim şarkı artık Amanatör. Amanatör. Neden? Çok, o kadar iyi ki. O kadar güzel yapmışlar ki ben bayıldım yani. Evde açıyorum. Çok iyi. Sen anca boş laflanma. Çıt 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 çıt. Çok kötü çiziyorum ve boyuyorum. Ya. Arkadaşlar bir insanın hayali yok olmuştur. Çünkü olmuyordur. Olmuyordu. Ama bu arada şunu şöyle yapacağım. Şunu da kısacağım. Aa, neden olmuyor? Bu sefer de olmuyor.
Ha şimdi oldu. Ay, olmuyor. <laughs> Olmuyor. Yani video şu an 3 dakika ve şu an 4 dakika ya 5 dakika olduğunu kapatacağım. Arkadaşlar boyanması bile çok zor ha bu efektin. Şunu büyük yapabilirim. Sen önce boş lafla a a a a çıt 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 çıt. Büyük olanlara bunu yapsam daha iyi. Şimdi dalları için beyaz mı alsak? Beyaz. Bence evet beyaz alalım. Beyazdır. Beyaz alalım çünkü beyaza çok benziyordu. Yani beyaza benziyordu. Şu datayı vermeyi unutmayayım. Aman Allah'ım bu ne taklılık. Yani acelem varmış gibi hemen hızlı yapıyorum bu şakamı. Daha kurdeler boyanacak. Onu da artık ikinci turda mı yaparım bilmem. Kötü olmasına rağmen de çekerim ha böyle videolar. İçime içime olsun içimde. Başka var mı? Varmış şurada. Arkadaşlar çok kötü oldu. Şu böyle boncuk yaptığım şekilde mavi yapacağım. Şu su yeşili gibi alayım. Tüm kurdeleri böyle yapacağım. Çünkü arkadaşlar güzel. Şunları da şöyle. Aa, ne oldu birdenbire? Arkadaşlar ben az önce burada boyadığımı kaybetme hatası yaşadım. Farkında mıydınız? Arkadaşlar benim çok kötü boyamam. Kapı çalmış. Bitti. Sizce nasıl oldu? Bence çok güzel oldu. Hoşçakalın.